Hangisi Güney Amerika'da değil, Kuzey Amerika'dadır? A. Amazon ormanları. B. Ant Dağları. C. Atakama Çölü. D. Niagara Şelaleleri.
Ant Dağları Güney Amerika'da diye biliyorum ama Ant, Niagara Şelaleleri onlar da Güney Amerika değil, Kuzey Amerika'dadır. Dağlar. Artık.
Süremiz bitiyor.
Ben geri çekilmek istiyorum. Son kararım.
Evet. Gerçekten en ufacık bir bilgin veya yakınına, yöresine dair bir tahmin ettiğin bir şey yoksa doğru karardı aslında verdiğin karar. Peki cevap verseydin ne derdin?
Bakayım diye <laughs> soruyu unuttum. Atakama Çölü derdim. Ha, tamam o. <laughs> Rahatlamış oldum en azından.
Peki. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.